Herkese selam arkadaşlar. Bu seride FIFA Mobile'a ait detayları konuşuyor olacağız. Nasıl oynandığına dair. Arkadaşlar oyunun antrenman sahası, antrenmanda tüm özellikleri deneyeceğimiz bir alanı yok veya ben bulamadım. Her tarafını karıştırdım. Bulamadım arkadaşlar. Oyun tanıtımında da nasıl oynandığına dair çok temel bilgiler veriyor. Ama detayları uygulayabileceğimiz alan yok. Yani ya dostluk maçı yapacağız ya da işte kolay etkinliklerde maç oynarken biz bunları sürekli deneyip bulacağız. Arkadaşlar deneyeceğimiz şeylerin ilk videoda olmasa da sonraki videolarda bazıları zor olduğu için bu bir dostluk maçında veya kolay bir etkinlikte sürekli denk gelmiyor arkadaşlar. Sonuçta orada karşıda bir takımla oynuyorsunuz. Hani bizim özgür olabileceğimiz, bunu sürekli deneyip elimize alıştırabileceğimiz bir ortam şurası arkadaşlar. Beceri hareketlerine giriyorum ben. Beceri hareketlerine denemek üzere buraya giriyorum ama burada beceri hareketlerini denemeyeceğiz arkadaşlar. Size aktarmak istediğim şeyleri aktaracağım arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şimdi şut tarzlarını konuşuyor olacağız arkadaşlar. Fake şut nasıl çekilir? Plase şut nasıl çekilir? Aşırtmayı ve düz şutu zaten biliyorsunuzdur ama onları da yine yaparız. Evet arkadaşlar, hemen fake şut nasıl atılırla başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şuta basılı tutup sola çekerseniz zaten yazdı ekranda da fake şut böyle atılıyor arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey yön tuşları arkadaşlar. Mesela fake şut atarken sağa basarsanız fake'i sağa doğru atar. Sola basarsanız sola doğru atar. Düz de gitmeye devam ederseniz fake'i düz atar arkadaşlar. Ama bu çok işe yarayan bir yöntem değil. Zaten bir oyuncu veya kaleciyi çalımlamak için bunu kullandığınızdan dolayı düz değil de sağa sola yön vererek fake şut uygulamanız gerekir arkadaşlar. Hemen yapalım. Sağa basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağla fake şut'u aynı anda basarak sağa fake attık. Hemen sola da yapalım arkadaşlar. Bu da sola fake şutumuzdu arkadaşlar. Basit bir yol. Çok karışık değil. Şutu sola çekiyorum. Aynı anda yön veriyorum. Yönü geç verdim bu sefer. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Hemen sağda bir kere daha verelim. Fake şut bu kadar arkadaşlar. İkinci şut tekniğimiz arkadaşlar. Plase şut nasıl atılır? Şut tuşuna basılı tutup aşağı doğru çekersek plase vurur arkadaşlar. Hemen bir kere daha yapalım. Zaten uyguladığınız her şey şut tuşuna o anda, şut butonuna o anda bakarsanız yazıyor arkadaşlar. Aşağı doğru çektiğinizde plase vurur. Sola kaydırmak fake, aşağı doğru kaydırmak Plase arkadaşlar. Hemen bir kere daha deneyelim arkadaşlar. Son kez aşağı doğru kaydırıyorum. Plase şutu çekiyorum arkadaşlar. Köşeden çektiğiniz şutlar için plase vurmanız çok önemli arkadaşlar. Aşırtmayı muhtemelen biliyorsunuzdur arkadaşlar. Aşırtma da şut tuşunu yukarı kaydırarak yapılıyor arkadaşlar. Geldiniz, şut tuşunu yukarı kaydırdınız arkadaşlar şut çekerken. Tabi basılı tuttuğunuz sürede hızını belirliyor. Böyle de aşırtma yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacağım 3 şut tekniği vardı zaten, bu kadardı. Fake şut, aşırtma şut. Zaten şuta düz bastığınızda da normal şut arkadaşlar. Bunu söylemeye gerek bile yok. Toplam kullanabileceğiniz kısacası 4 tane şut tekniği var. Hepsini konuştuk arkadaşlar. İkinci videoda pasları, ortaları konuşacağız arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.